Babaanne topu atıyorum şimdi, sen de bana at, tamam mı? Yakala. Hop. Aman evladım, ben yaşlı başlı kadınım. Top oynamasını ne bilirim ben. Yoruldum zaten, hadi gel evimize gidelim. Ya bana ne, ben top oynamak istiyorum ya, eve gitmek istemiyorum ha. Ay tamam sus, ağlama bakayım.
Oh oh, pazardan pek güzel pek ucuz şeyler aldım.
Kız Reyhan.
Hah. Ha, iyi günler Hatice teyze, nasılsın?
Ha iyiyim iyiyim. Ne o kız? Nereden geliyorsun böyle? Pazara mı gittin sen?
Aa, he, pazara gittim Hatice teyze. Bugün pazar var ya. Pazar pek güzel. Çok güzel, taptaze bak. Dolma yaptım. Hem de ucuz aldım. Ne haber lan Alican?
Ah iyiyim. Aa kız Reyhan benim aklımdan çıkıvermiş. Kız ben de gideceğim ya pazara. Sen benim bu iki dakika torunla oynaya dursan da ben pazara varıp gelsem olur mu çocuğum? He? Evde hiçbir şey kalmadı. Hadi bakayım Alican, git Reyhan teyzenin yanına. Git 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 git. Ben pazara varıp da geleyim.
Ama ben yemek yapacaktım, işim vardı. Neyse gitti bile. E, iyi hadi gel. Nenen pazardan gelene kadar benim evde oynayı go Alican. Yürü düş önüme. Hadi bakayım. Al topunu da gel.
Of ya, yine içeride tıkılıp kaldım.
Heh, Alican bak oğlum. Sen burada güzel güzel oyna. Televizyona falan bak istiyorsan çizgi film izle. Ben aldıklarımı mutfağa yerleştiriyorum. Benim açık işim var mutfakta, tamam mı? Sen oyna güzel güzel. Hadi bakayım. Yaramazlık etmek yok ha.
Ya ben top oynamak istiyorum. Hop. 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 <laughs> Hop. Hop. <laughs>
Bak ya içeride top oynayıp duru. Alican içeride top oynanmaz. Top oynama çocuğum. Bak bir şeyleri düşürüyor devirirsin, oynama. Şu meyvelerden ona götüreyim de. Otursun da açık. Meyve bari yesin şu çocuk. Top oynanmaz içeride. Top oynanmaz. Alican gel bakayım buraya. Gel bak meyve getirdim sana. Taze taze şunlardan ye bakayım. Evin içinde top oynanmaz, gel şuraya.
Ya ben meyve yemek istemiyorum. Ben top oynamak istiyorum. Beni dışarı götür.
Ben seni dışarı dışarı götürmem Alican. Benim evde işim var. Akşam oluyor. Daha ben yemek edeceğim. Nenen gelene kadar burada otur oyna işte. Bak taze taze meyve koydum. Ye şunları bakayım. Ye. Evin içinde tutup oynanmaz.
Bana ne bana ne? Oynayacağım işte. Ben top oynamak istiyorum. Şimdi bir şut ve gol yapacağım. Bir, iki, üç.
Eyvah kırdı bir şeyleri. Alican! Alican!
Ay Reyhan teyze bu kırıldı.
Aman Aman çekil oradan. Çekil. Yukarı çık. Elin ayağın kestirecek şimdi cam kırıntılarına. Ben senin evin içinde top oynanmaz demedim mi? Ne gidi ya Rabbim. Dur kımıldama sakın. Sakın kımıldama. Benim bu cam kırıntılarını temizlemem lazım. Dur. Bu meyveler de yenmez gari. Cammam saplanmıştır içine, bir şey olmuştur. Şu iri parçalarını elimden alayım da burayı süpürmem lazım. Alican sakın kımıldama çocuğum bak. Sakın kımıldama bak. Cam kırıntıları elimizi keser. Canımız yanar bak. Kımıldama. İşte bak elektrik süpürgesi burada. Ben şimdi burayı güzelce süpüreceğim. Halıları malları sileceğim, tamam mı? Sen sakın kımıldama. Sana dedim. Senin evin içinde top oynanmaz dedim. Bir yerlere kırarsın dedim. Söylemedim mi Alican? Söyledim değil mi çocuğum ben seni? Sen ne laf dinlemiyorsun bakayım? He? Açık büyük sözü dinle. Hı, tamam. Güzelce sildim. Aman süpürdüm. Bir de dışarıdan öyle öyle silkeleyin de. Ne olur ne olmaz. Hı. Bekle beni burada.
Ama ben size top oynamak istediğimi söyledim. Kimse benimle ilgilenmiyor. Kimse beni anlamıyor. Hı.
Bir çocuk açık büyük sözü dinlemem ben bilemem. Hiç laftan anlamam. Gerçi çocuk da haklı. Ne yapsın, oyun oynayası var. Ya benim de işim var. Onu dışarı çıkaramam ki. Onun nenesi de nerede kaldı ben bilemem. Gelsin gari bir an önce. E Hatice teyze sonra ne olmuş?
Ne olacak evladım sonra da işte. Ülkeyi terk ettiler, ne yapsınlar? Ee,
E Hatice teyze sen acelem var diyordun. Senin torun beklemiyor muydu? E hala buradasın. Aman toruna bakan birisi var.
daha buradan pazara gideceğim. Reyhan'ın yanında benim torun, bir şey olmaz. Biz keyfimize bakalım. Reyhan teyze, Reyhan teyze ben çok sıkıldım.
Alican. Tamam geldim çocuğum geldim tamam. Sen de haklısın tabii, çocuksun sen, ne yapacaksın, oyun oynayasın var. Emmi bak ben seni dışarı çıkaramam tamam mı? Ben senden şimdi oyun oynayamam. Bak ben seni getirdim, boyalar getirdim. Sen gel bakayım. Gel burada otur sakin sakin bak fırçalar, boyalar. Sen nenen gelene kadar resim yap, anlaştık mı? O sırada ben de akşam yiyeceğimiz yemeğe edeyim. Daha yemek pişirmedim. Birazdan akşam olacak, daha yemek yok. Ne yapacağız biz, aç mı kalacağız? Sen otur burada güzel güzel resim yap. Oldu mu çocuğum?
Üf, tamam peki. Resim yapayım.
Aferin seni. Tatlı çocuk. Bir şeye ihtiyacın olursa beni seslen, tamam mı? Ben mutfaktayım. Hadi bakalım, sana kolay gelsin.
Tamam.